Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim ve kanalımı izleyen değerli dostlar. Kanalıma abone olarak destek olursanız, yorum yaparak beğenerek destek olursanız hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şimdi aslında ben bahçeme çok gelmek istiyorum. Bakım yapmak istiyorum. Böyle bir bahçe değil de daha düzenli ve tertipli bir bahçe olmasını istiyorum. Fakat benim bahçemde bakın böyle bir vicdansız var. Tabii bir de odaklayabilirsek bakın. Siyah bir sivrisinek. Şu an size gösterebilmek için kanımı emdiriyorum. Bacaklarında böyle siyah beyaz şeyler var. Bu vicdansız beni bu bahçede yiyor. Açık kolla gezdiğim zaman. Ben defne yaprağı kullandığım zaman kurtarıyorum ama demek ki buralara defne yaprağı işlememiş. Beni yemeye devam ediyor ve siz izlerken kamerayla öldüreceğim onu. Depeledim bakın. Geberdi gitti. Ama şöyle göstereyim bakın, bu kırmızılıklar, kollarımdaki diğer yaralar hep bunların. Bahçemde de biraz mahsul topladım. Patlıcan ve rengarenk domateslerimle beraber. Onları da eve götürüyorum. Videolarıma destek olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Şu mısırlarım da büyüyor biraz.